Cumhurbaşkanlığı kabine toplantısı on beş yirmide başlamıştı, sona erdi. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bu konuya ilişkin konuşuyor. Biraz onları izleyeceğiz, sonrasında devam edeceğiz.
Madem terör örgütleri mensuplarını ve İslam düşmanlarını bu kadar seviyorsunuz, savunuyorsunuz, koruyorsunuz, öyleyse kendilerine ülkelerinin savunmalarını da onlara havale etmeleri tavsiyesinde bulunuyoruz. Aziz milletim, biz bir şeyi söylediğimiz zaman dürüst söyleriz. Birileri de bize namussuzluk yaptığı zaman, alçaklık yaptığı zaman onlara da haddini bildiririz. İsveç yönetimi bizlere kalkıp hak ve özgürlükten hiç bahsetmesine gerek yok. Eğer hak ve özgürlüklere bu kadar saygılıysanız önce Türkiye Cumhuriyeti'nin veyahut Müslümanların dini inancına saygı göstereceksiniz. Eğer bu saygıyı göstermiyorsanız kusura bakmayın. Bizden de NATO konusunda herhangi bir destek göremeyeceksiniz. Aziz milletim, ülkemizin iki bin yirmi üç yılına girdiği şu dönemde önceliklerimizin en başında tüm unsurlarıyla ekonomimizi Türkiye yüzyılına hazırlama gayretlerimiz vardır. Geçtiğimiz yılı şehirlerimizin tamamına ve sektörün tümüne yayılan yatırımlarıyla iş gücüne katılımdaki fevkalade artışa rağmen otuz bir virgül altı milyonu bulan istihdamıyla yılın ilk üç çeyreğinde yakaladığımız yüzde altı virgül iki oranındaki büyümeyle tarihi bir rekor olan iki yüz elli dört virgül iki milyar dolara ulaşan ihracatıyla orta vadeli programda yüzde üç virgül dört olarak öngörülen bütçe açığının milli gelire oranının yüzde bire kadar gerilemesiyle yıllar sonra tekrar fazla veren faiz dışı bütçe gerçekleşmesiyle velhasıl hemen tüm başlıklardaki başarı hikayeleriyle tamamladık. En büyük sıkıntımız olan enflasyonu yüzde altmış dörde düşürdük. İnşallah enflasyonun önümüzdeki ayla hızla yüzde ellili, yüzde kırklı, yüzde otuzlu oranlara indiğini de göreceğiz.
Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan Müslümanlara ve Türklere nasıl yaklaşılması gerektiğini, Türkiye'ye nasıl yaklaşılması gerektiğini söyledi İsveç'in.